Abi.
Feyyaz.
Hoş geldin.
Bize çay var mı burada?
Biz şey yapalım. Biz gidelim gel.
Amca varsa çukur var. Amca varsa huzur var. Amca varsa çukur var. Amca varsa huzur var. Amca varsa çukur var.
Hepsi için aynı şeyi söyledin. Hepsi benim ailem dedin ama bak sonuca.
Yamaç yapmaz. Bir o kaldı ya, bir o kaldı. Benim kardeşim yapmaz.
Ben bunları istemem. Burası benim evim. Abi kalkın. Burası benim evim. İstemem. İstemem bunları.
Elimi öpmelerini, yanımda durmalarını istiyorum. Çünkü Çukur'un da, Koçovalıların da kralı artık benim.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.